Evet, merhabalar. Muhtar Firarda. Bundan sonra köyde oturmak yok. Bundan sonra Muhtar Firarda. Yakalabilene aşk olsun. Sevgili GemlikLife izleyicileri, bundan böyle her hafta Gemlik Life'da sizinle beraber program yapıyoruz. Köy köy gezip, mahalle mahalle gezip bütün köyün yöresel yemeklerini, geleneklerini, düğünlerini, derneklerini hepsini kayıt altına alıyoruz. Şimdi Karacaali'ye geldik. Aralarda o kadar çok yedim ki. Gardırobum bu arada çok zengin. Çok dikkat etmem lazım kendim. Ay tamam, beni doyurma, yeterli bu kadar. Şu an denizin üstündeyiz. Şimdi de Karacaali köy meydanına geldik. Hava da çok güzel. Oh, denize karşı böyle. Herkesi öpüyorum. Herkesi çok seviyorum.